Evet arkadaşlar, bugün de eski kaşarlarımız kesip paketlenip hazırlanacak. Şu an eski kaşarın kesimine geçiyoruz. İzleyen arkadaşlar lütfen beğenebilir mi videomuzu? Daha fazla kişiye ulaştıralım lütfen. Eski kaşarın güzelliğine bakın. Vakum poşeti orada mı abi? Bir, bir, bir iki tane daha vakum yapsam, bir etiket vursam, millet görse, takipçilerimiz görse. Böyle bir iki tane büyük poşete koyup iki tane vakumlasam böyle nasıl paketlendiğini, etiket sürecini görseler. <clears throat> Kesilip ve paketlenme artı etiket süreci. Evet. Şu an vakuma gidiyor.